Bu kadar noktaya kişisel okul kütüphanesi, şehir kütüphanesi, bazı özel kütüphanelere bunları yollamak bizim için çok çok değerli. Yarın Türkiye'nin çok farklı noktalarına gönderilecek olan çok güzel bir süreci tamamladık ve yola çıkıyoruz. Daha doğrusu kitaplar yola çıkıyor. 31 Mart 5 Nisan tarihlerindeki Kütüphanecilik Haftası'nda arkadaşlarımızın bir kararıyla Türkiye'den bize başvuran kütüphanelere büyük bir kısmı İstanbul temalı olan kitaplarımızı dağıtacağımızı belirtmiştik. Ve bize 2000'i aşkın kütüphaneden açıkçası başvuru geldi. Ve bizim bu kütüphanelere işte gördüğünüz kolilerle bu kitapları sevkiyatımız başlayacak. Açıkçası 2317 noktaya dağıtılacağı için bir o kadar da nutuk ekledik. Yani 202.317 kitabı bütün Türkiye'ye dağıtıyoruz nutukla beraber. Ve bu kitapların ülkemize bilgi olarak yayılmasına, herkesin ışığı olacak güzel bilgilerle bütün Türkiye'nin donatılmasına katkı sunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kültür AŞ'ye teşekkür ediyorum. Şu günlerde belki de en değerli şey bilgi, o bilginin yayılmasının en güzel aracı da kitap. Kitaplar başucunuzdan eksik olmasın.
16 milyon için çalışıyoruz.